Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta arabaları birleştireceğiz ve güçlü bir yarış arabası yapmaya çalışacağız. Oyuna giriş yaptık. Eğer bu tarzda daha fazla oyun istiyorsanız da videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi elimde bir yazan bir araba var. Birler birlerle mi? Heh, bir birle. Tamam, şimdi salata diye bir araba açılmış. Abi bunlar nereden geliyor tam olarak? Bir yerden gelme var mı? Yoksa öylesine mi geliyor? Gelmiyor. Heh, tamam, öylesine geliyormuş. Arabayı niye bırakıyorsun ki ya? Al, buna koy. Heh, şimdi bak gidiyor ya. Ya dur. Dur, gitme, nereye gidiyorsun, dur. Ayda kendi arabamı yakalayamıyorum ya. Heh. Aha, Interamnia diye bir aracımız oldu. 4 level. Tamam, güzel. Station wagon mu bu? Jeep mi ne bu? Herhalde Jeep. Free car ne? Free car ver. İstemem, tamam. <laughs> Free car verme. Şimdi şuraya bakalım. Cash 83 7.3K trilyon falan filan. Oo, trilyonluklar var. Şunlarda ne var? Seviye 49. Bende para nerede ya? Param ha yukarıdaymış. Spawn tier. Spawn olma hızıyla alakalı herhalde. Maksimum arabalar 400. Spawn hızı 1K. O zaman birazcık spawnlayalım ya şunları. Sen gel. Ana, arabanın üstüne tıklayınca para veriyor. Hepsini veriyor mu ya? O zaman ben oto tıklamayı açarım. <laughs> Tamam. Dur bakayım şu spawn tier'a bir bas bakayım. Ne oldu? Eş. Oo, arabaya bak. Dur, Tisbe diye bir araba geldi. Dur. Abi her tıkta böyle para gelecek mi ya? Arabayı al. Arabayı bırak. Şu ikisini al. Dur dur, gitme dur. Benim bu arabaların derdi ne tam olarak? Ne derdi var? O niye öyle küçüldü ya? Hayda, küçücük bir şey oldu. Abi ben oto tıkla var ya 50 katrilyon kentrilyon para kasarım ya burada. Oyunun en zengini olurum bence. Şimdi spawn tier 200 olsun. Şunu bir 200 yapayım. Şunu basayım. Dur, buna niye tıklıyorum ki? Şuna tıklasana ha. Tamam, geldi. Bas. Ha, yeni araba açıldı. Takım. Dükkanda ne var? Dükkanı boş ver şimdi. Arabalarda ne var? Buraya kadar yolumuz var. Al ne? Döndür. Günlük beleş ödül ne? Ne geliyor? Legendary gelsin. Hadi. Hadi. At. At. Çok attın. Secret gelsin o zaman. Ya o zaman Legendary gelsin. <laughs> O zaman Secret gelsin. Hayır ya. <laughs> Bunu istememiştim ki ben. Ha ver hadi. 5 dakika vermiş. Hani vermedin? Verdin mi ya? Bu ne? Race starting. Accept. Bununla yarışa mı gireceğiz? Oo, benim araba 54 basıyor. Oo, şuradan da hızlandırma var. Ha şuraya doğru. Dur dur, ters yöne gidiyormuşuz. Yarış bir başlasın bakayım. Yarış başladı mı? Ben kimle yarışıyorum? Ben kendim mi yarışıyorum? <laughs> 50 ile giden yarış mı olur ya? Abi daha yerim şurada yani. Bu yarış biter mi böyle? Bir süresi falan var mı? Oto yarış kapalı. Herhalde bir süre yok ya. Biz şöyle tıngır mıngır gidelim. Bindik bir alamete. <laughs> Gidiyoruz kıyamete. <laughs> Yol bitmiyor ki. Şurada bir boost var. Şunu alayım. Sonra yarışı yarıda bırakacağım ya. Çünkü 118 falan veriyor yani şunları geçince. Ne gerek var? Zaten tıklamayla güzel güzel paralar geliyor. Hadi.
İyi, bunu da aldık. Yarıştan çık. Çık çık. Ana sayfa ha. Yarıştan çık abi. Bura benim mi ya? Benim yerim mi bura? Ha, bura benim. Tamam, biz şimdi bak 1.6K olmuş. Şunu da bas. Oo. Hatta dur. En iyisi hangisi bunun? 32-32 para veriyor ya. Ha yok, 2-2'ymiş pardon. 16 ile birleşir. Bu da bununla birleşir. Satürn diye bir araba oldu. Bu gerçekte ne marka acaba? Bakayım, yani ön farlar Bugatti'ye benziyor ama arkadan da çok andırmıyor yani. 16 16 32. Bırak şunu. Şunu git al. Gel. Bir kırmızı daha gelsin. Bir kırmızı istiyorum. Kırmızı gelebilir mi? Kırmızı gelene kadar tıklayayım bari. Heh, geldi. Abi şöyle tıkır tıkır tıklayayım ya. Heh. 16 16. 10'la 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 64'ten 64. Bu ne ya? <laughs> Spor araba verdim. Forklift aldım ya. Ya ben forklift istemedim ki. Neyse o zaman bir saniye. Ben şunu birazcık kasmak istiyorum. Şimdi iki forklift birleşirse ne olur? Dur, forklift kaçtı. Bir saniye. 3.5K para biriktirdik bu arada. Nasıl hızlıca bastığımı sormayın. <laughs> Hadi. Oo, Callisto. Bu neymiş bu ya? Bugatti'msi bir şey. Anlamadım. Her araba Bugatti'ye benziyor zaten. Şurada bir şey dikkatimi çekti ya benim. Şuna girince bir şey mi oluyor? This portal is currently offline. Come back later. Sonra daha sonra bir daha geldi. Tamam, şimdi azıcık para biriktirdik ya. Şunu açalım. Aç. 1.8 spawn hızı bir daha ver. 474. Ben hemen şunu bir 500 700 yapayım. Tıkla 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 tıkla. En yüksek şu kaç veriyor şimdi her tık başına? 4 mü veriyor? Bitiyor. Bitiyor efendim. Tamam, 700. Şunu da al. Spawn tier 1K. Tamam, şimdi bunları bir birleştirmemiz gerekecek. En yüksek şu muydu? Tamam, şimdi şunları ben yine birleştirip geliyorum. Yeni araba açtık. Carinae diye bir şey açtık. Ben açmayı beklemiyordum da şuradan spawn tier'ı yükseltince açmış bulundum. O zaman şunu da şunu birleştir. Şunu forklift'ten şu. Yeni bir forklift lazım. Ayrıca bu ne ya? Bu oyuncak araba mı bu? <laughs> Yarış marış yok mu? Ben bir yarışa girmek istiyorum. Ne zaman başlıyor yarışlar? Arabayı bırak. Milletin yerine bir gideyim ya. Ha, 167 basıyor benim araba. Ha, yarış yeri varmış. Bir girelim bakalım. Oo, şurada yarışmaya çalışan birisi var. 167 ile gidiyorum şu an, güzel. Sağ kol var da Mert Gültaş geliyor. Güzel. Hata ta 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 ta. Tamam geldim. Hata ta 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 ta. <laughs> Kesiciye girdi araba. Ama bu paraları almaya gerek var mı ya? Kaç verdiğine bakmadım da düşük veriyor herhalde. Bir sonraki yere de bir bakayım. Eğer çok yüksek değilse buraya hiç uğraşmaya gerek yok. 236 veriyormuş. Yani şurada 30 saniye tıklamama bakar ya. Şunu da alayım, buradan çıkalım. Geri geldim. Şimdi iki forklift birleşsin. İki forklift birleşir. Bir turuncu yapar. Bir turuncu birleşir. Bir kırmızı yapar. İki kırmızı birleşirse ne olur? Ne bu? Dodge Challenger mı? Ne bu? Hakikaten Dodge Challenger'a falan benziyor ya. SS de olabilir. Çok bilemedim.
Dominic Toretto'nun arabasına benziyor daha çok. Şunları birleştir. 6.7K almış bu arada ya. Spawn tier'ı da bas. Spawn hızını da bas abi. Tamam, hızlı hızlı gelsin ya. Bize ne bekletiyorsun? 512 dur. Bundan bir tane daha lazım şimdi. Ha, şu çevirme gelmiş. Bir daha çevirelim. Hadi lütfen güzel bir şey ya. Legend, Magic, Secret. Şu çok da Secret'a benzemiyor yani. Bu Batmobile'e benziyor ama. Umarım odur. Hadi. Hadi gelir. Gelir. 15K para geldi ya. Hani? Ha geldi, tamam. Basalım o zaman. Şuna bas. Şunu bas. Şunu bas. Bunu bir daha bas. Bunu da bas. Bunu basama. Tamam, bunu basamayız. 6.3K para var. Tamam, bununla bunu birleştirince süper araba bir şey geldi ama bunlar niye küçüldü abi ya? <laughs> Level atlattıkça arabalar küçülüyor. Ya biraz büyük bir şey gelsin ya. Araba gelsin yani. Bu ne? Bu oyuncak araba geliyor. Şu sarı dur. Şimdi kafam karıştı bir saniye. Arabayı bırak. Aa, 9K para gelmiş. Maksimum araba ne ya tam olarak? Ben onu anlamadım. Spawn hızına basalım bence. Tamam, daha çok daha hızlı hızlı spawn olsun. Şununla şunu birleştir abi. Tamam. Şu sarıyla şu birbirine olsun. Şimdi yeni araba açıyoruz. Bakalım yeni araba ne çıkacak. Geliyor. Hah. Biraz daha büyük bir araba geldi ya sonunda. Ne bu? Abi hiç de gerçek hayattaki arabalara da hiç benzemiyor yani. Dur bakayım bir çıkalım şöyle dışarı. Kaç basacak? 200 basar mı? 242 basıyor. Dur sizin dükkana bir gireyim bakayım. Ay milletin arabasına, dükkanına arabayla giremiyormuşuz ya. Şununla bir gideyim. 242 iyi ya. Güzel güzel, 242 basmasını beğendim. Demek ki ama son seviye arabalar herhalde 5 milyonla falan gideceğiz yani. Gelmişken şuradaki 192'yi de alayım. Ata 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 ata. Yeter. Çalışmaya devam abi. Birleş. Şunu bırak. Bu birleşti. Şunu şöyle şuna doğru atsam o gidip birleşir mi? <laughs> Çok iyi ya. Bir yandan da bakın bowling keyfini de sürebiliyorsunuz yani. Hem bowling oynuyorsunuz hem arabaları birleştiriyorsunuz. Şu spawn tier'ı arttıracağım bir dahakine. Birleş canım. Canım sen de hop. Şuraya git birleş. Hadi bakayım. Tüh, tutturamadık. Tutturamadık. Birleşin. Tamam, mavi dursun şurada. Bu maviye şey lazım. Hah. Bu paralar bana nereden geliyor ya durduk yere? Durduk yere sanki fazladan bir para geliyor gibi geldi. Acaba spawn olunca para mı geliyor? Ha, 10 saniyede bir galiba 2.94K veriyor. Ha, anladım, tamam. Birazcık daha biriktirelim o zaman arabaları. Yeni araba geliyor. Hazır mısınız? İkisini birleştiriyorum. Ne geldi abi? Daha demin bundan vardı ama ya. Eridanus. Bu da Dominic Toretto'nun arabası işte. SS değil mi bu da? Mesela bu bununla olmuyor mu? Ama çok aynı bu arabalar. Yani sadece önünde şey var. Neydi işte o arabaların önünde olur böyle 4 kapak açar. Supercharger mıydı neydi? Öyle bir şey var işte yani. Şuna basalım, bir daha şuna basalım. Tamam, bütün para bitti. Güzel. Yeni araba geliyor, hazır mısınız? Gel bakayım buraya. Ne gelir? Büyük bir şey gelsin ya.
Bu ne bu? Bu lamba mı? Ne ya bu? Bu tam bir GTA Vice City arabası ya. Hangi arabayı dediğimi anlayan varsa yorumlara yazsın. Tam bir GTA Vice City arabası ya. Şimdi bana parayla satmaya çalışıyor. Abi bende var ya zaten ya. <laughs> Niye Robux vereyim ki? Var bende. Verdin ya, daha yeni verdin. Bir araba daha geldi. Vesta diye bir araç açtık şimdi. Oy canavar Vesta ya. Bu bas bakayım kaç basıyormuş bu. Bas bakayım. Kaç basıyor? 306 mı? Abart. <laughs> Abart yani. Oldu 1 milyon bassın o zaman. Daha biz kaç tane araba açtık? Daha şuradayız ve daha bu kadar araba var. Bu o zaman 6 milyon falan basması lazım yani anca. Şöyle ata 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 ata. Oho, yeter. Bu arada spawn tier değil de spawn hızını aç. 34 bir daha aç. Tamam. Hazırsanız yeni araç geliyor. Dur bırak bunu, bırak bu. Gönderdim bowling topu gibi. Hadi bakayım ne çıkıyor. Oo, Sirius. Sirius diye bir araba çıktı ya. Dur bakayım bununla bir gidelim şöyle. Bu arada arkadaşımız da gelmiş. Hoş geldin bizim garaja, hoş geldin ya. Benim arabaları görmek ister misin ha? Ya bakayım. Bir saniye, bir hata var ya bunda. Bu ne ya böyle? 164 ne ya? Daha deminki araba 300 ile gidiyordu zaten. Yok, bu oyun bozuk arkadaşlar. <laughs> Ya bir önceki araba daha hızlı giderken nasıl bir sonraki araba ve pembe pembe nasıl böyle daha yavaş gidiyor olabilir ya? Neyse biz kendi yerimize gelelim. Bunu beğenmedim. Hemen benim level atlattırmam lazım. Evet, bir araç daha geliyor. Bu sefer güzel çıksın lütfen ya. Hah, Orion. He, bu ne? Broadway çıktı ya. <laughs> Broadway. Bu Broadway değil de. Ne ya bu? Bir şey yani. Uno, Muno öyle bir şey mi ya bu? Kaçla gidiyor? Abi biz niye böyle geriye gitmeye başladık ya? İlerledikçe geri gidiyoruz yani. Daha hızlı arabalarımız vardı, şimdi yok. Biraz daha level atlatmamız lazım o zaman. Şimdi bir araç daha geliyor. <laughs> Arkadaşımız da oradan arabaları falan ittiriyor. Bakın bakayım. Kendi kendine merge'leyebilecek mi acaba? İttiriyor, kaktırıyor, bir şeyler yapıyor. <laughs> Bizim için yaptı ya. Tayfun. Yeni aracımız Tayfun. Ya çok kötü ya. Ya böyle bir araba neden var? <laughs> Hayır istemiyorum Tayfun Mayfun ya. Ya 188 de gidiyor. Hani 300 de gidecektik. Ha, zıplayan araba mı olur ya? Araba zıplıyor ya. <laughs> Ben bunun tam olayını anlamadım. Yani level atladıkça arabalar geriye gidiyor. Maksimum arabalara bas bas bas. Tamam, bütün para gitsin. Yeni araba geliyor mu? Yeni araba. Ha yok, şimdi geliyormuş yeni araba. Kafam karıştı, bir saniye. Geldi. Ya <laughs> güzel bir şey gelsin artık ya. Küçük küçük oyuncaklar geliyor. <laughs> Gladyatör ne ya? Böyle küçücük gladyatör mü olur? Bu nasıl gladyatör? 200'den gidiyor. Forklift daha iyi gidiyordu. Hayda, hiç böyle bir gladyatör görmedim hayatımda ya. Dünyanın en kötü gladyatörü. Neyse şunu döndürelim bari. Hadi şu secret gelsin ya. 0,10'luk.
Sanki gelir gibi. Bu hızla devam ederse o gelir gibi. Aynen ya. Oo, bir saniye, 494K para mı geldi? Oy, iyi gelmiş ya. Onu biz bir basalım. Ama zaten yükseltmeler falan çok pahalı olmaya başlamış. Yani şuna baksanıza, para yok ya. Neyse şunu biraz bekleyelim. Yeni araba ne? Yer çekimi. Bu mu yer çekimi? Bu yer çekimi mi? <laughs> Ya artık güzel bir araba gelebilir mi lütfen? Ver. 2.1 milyon diyor. Hıza bak 213. Ya olmadı ama ya, hiç hoşlanmadım. Tamam, sırada ne var? Sırada nereden görebiliyoruz onu? Yarışlar, kodlar falan filan. Bu arada bir sürü kod vardı, onları girdim ama ne girdiğimi hatırlamıyorum. Garip garip kodlar var. Yer çekimini açtık. Yer çekiminden sonra bakalım ne gelecek. Yeni araç. Hayırlı olsun tehdit. <laughs> Bayağı tehdit ya. Ay ne kadar da korktum. Ay ne kadar da tehditkar bir araba. <laughs> Ya böyle tehdit olur mu? Ana araba büyüdü. Büyümüş. Dur, araba büyüdü. Rabbit falan varmış ya. Rabbit nerede? Galiba bütün arabaları açınca Rabbit oluyor. Rabbit 174 kere adam Rabbit açmış ya. Buralara lol falan filan, buralara giremiyoruz değil mi? Like the game. Şöyle bir gidelim 226 ile. Ha, şunu alalım bir de. Hadi bu sefer güzel bir şey gelsin ya. Şu Secret'ı çok istiyorum. Ya da milyon milyon para gelsin yani. Zaten bütün güncelleştirmeler almış başını gitmiş. Fiyatlar artmış. Şu gelir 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 gelir. Şu gelir şu gelir şu gelir. Gelir gelir. 18 gem geldi. 18 gem acaba neyime yarayacak? Bakalım gemle alınan ne var? Gemle ne alabilirim? Otomatik birleştirme. Aa, 30 saniye mi? 30 saniye çok kötüymüş ya. 30 saniye boyunca olmaz. Al bakayım bir. Bu mu? Bu kadar mıydı? Bu muydu yani? Buna para mı verdik? Aynen ya. <laughs> Yarım saatte bir birleştirme yapıyor. Hayda, 30 saniye değil 30 saat falan olması lazımdı yani şunun. Para boşa gitti ya. Alabileceğim bir şey var mı? 20 20 13. Otomatik 2x para olabilir belki. Onun dışında şu an hiçbir şey işime yaramıyor. Gönder şunu. Göndermedik. Gönder. Yine göndermedik. Al. <laughs> Ya araba birleştirmek artık çok zorlamaya başladı. Yeni araba gelir mi? Yok, yeni araba bir saniye geliyormuş, tamam. Bu arada Miraç'ın size selamı var. <laughs> Geldi mi? Ha dur dur, şimdi geliyor, şimdi tehdit. Hadi bakayım köken. Aa, köken de ne kökenmiş ha. Bakayım bakayım kökene. Büyüsün bakayım. O 239. Yani köken bildiğimiz sıradan bir araba işte ya. Hiç öyle yarış gibi değil yani. Zıplayan bir araba. Tamam, son bir araba daha yükseltelim. Çünkü araç yükseltmek artık çok zor olmaya başladı. Bir yükseltelim, bir sonrakine gelecek bakalım hızına falan. Sonra videoyu bitirelim. Eğer devamı gelsin derseniz de devamını çekeriz. Tabi devamının gelmesini istediğinizi nasıl belli edebilirsiniz? Hem yorumlarınızla hem de like'larınızla bunu belli etmeyi unutmayın. Yarış başlıyormuş. Ben yarışa giriyorum. Ha, hangi arabayla giriyorum? Aha bununla mı? Tamam ya, bununla alırız. Hadi gelin. Broadway. Seninki ne? Seninki çok tehditkar ya. <laughs> Bu var ya kesin 5 milyonla gidiyordur. Hadi yarış başlasın bakayım. 1, 2, Oy, onunki uçuyor ya. 14K'ya falan çıkmış bu arada. Buradan gelen para da güzel. 22K falan iyiymiş. Buradan iyi geliyormuş ya. Biz burayı bir tamamlayalım o zaman. Orada boş boş durup araba birleştireceğimize buradan bari yarış yapalım, hem de para kazanmış olalım. Tamam, son düzlüğe de geldik. Şuradan şunlardan da zıplayayım. Zaten zengin oldum. Gideyim bari evime. Aha dur. Hem şu yarışı yaparken hem de bir yandan da para gelsin, bir yandan da şunu yapalım. Hadi secret ya lütfen. Kaç kere çevirdim artık ya. Para gelsin bari. Speed mi pit post post gem istemiyorum ben. Bana araba ver. Para ver para. 5.2 para mı geldi? Oo güzel. 10 milyon para oldu. Güzel güzel. Para diyorum para. Gelmişler burada beni beklemişler. <laughs> Ya beni bekleyeceğinize arabaları birleştirseydiniz ya. Şurada ittirseydiniz ne olurdu sanki? Aa, gelmişler pusu kurmuşlar benim buraya ki beni beklemişler. Aa, yeni araba geliyor. Gümüş. Gümüş nasıl bir şey ya? Gümüş. Gümüş iyi mi? Bu neye benziyor ya? RX 7'ye mi ne benziyor? Öyle bir şeye benziyor. 250 aynen ya. Bu arkası RX 7'ye falan benziyor ya. Tamam, şuna da bas. Şuna bir daha bas. Spawn tier'ları atlat bakayım. Bir araba daha açabiliriz bu arada. Hızlıca. Şu şununla birleşir. Şu morlu bununla birleşir. Kırmızıyı açarız birazdan. Şu ikisi de birleşince ne geliyor? Hah, Kobra. Bak bu güzel. Bu net güzeldir. Bu 5000 basar bu. Bırak bakayım arabayı. Çık bakayım arabasız. 266 iyi yani. Dediğim gibi eğer bu oyunu fullleyelim diyorsanız, sondaki arabaları da görmek istiyoruz diyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çok hızlı bir şekilde kapanışa bağladık <laughs> olayı. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.